Salep takipçileri dostlar merhaba. Salepler Mart ayında çalışmaya başlamış. Bu salepleri ben geçen yıl hasat etmemiştim. Toprakta bırakmıştım. Şimdiki geldiği durum Mart ayının sonlarına doğru bu şekilde. Gerçekten harika görünüyorlar. Karadeniz'de havalar yağmurlu gidiyor. Bu şekilde güzel bir gelişme gösteriyor. Bir tanesini hatta söküp yumrular ne durumda sizinle paylaşmak istiyorum. Şu gürbüz olandan başlayalım. Açıkçası ben de merak ettim. Evet. Şöyle umarım koparmamışızdır. Evet. Şu bir tane yumru. Başka yumrular var mı bakalım. Evet, bir tane burada var. Oy. Oy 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 oy. Evet, bir tane bu. Bu sanırım anaç eski olanı. Çamurlu olduğu için şöyle çok ayıklayamadım ama. Evet dostlar. Şu bir tanesi bu anaç. Bu birinci yumrusu. Bu da ikinci yumrusu. Bu şekilde bizim bu bölgede Haziran ayında hasat ediyoruz. Yani bu şu anlama geliyor. Haziran ayına kadar bu salepler gelişim gösterecek. Çeşit olarak tam olarak bunun ne olduğunu söylemem zor şu anda ama şu ana kadar birinci yumruyu büyütmüş, ikinci yumruyu vermiş. Bir de anaç yumru, 3 yumru. Anaç yumruyu saymazsak 2 yumru.
İki yumru. Bir de anlam veremediğim bir şekilde dibinden şöyle bir filiz atmış. Onu da çok anlamadım. Böyle bir çalışması, böyle bir şeyi, salebin bu şekilde bir şeyi var mı? Türlerin bu şekilde bir gelişim gösterme şeyi var mı? Sistemi var mı bilmiyorum. Ama Mayıs, Haziran, Nisan, Mayıs, Haziran, Haziran ortaları, yani yaklaşık 2,5 ay var hasadına. Birkaç yumru daha verirse bu şekilde, bu demek oluyor ki salep 2 yıllık bir ürün, 2 yılda bir hasat edilmesi gerekir. Yani doğru hasat 2 yılda bir olması gerektiği anlamı çıkıyor ya da bende o şekilde uyandırıyor. Öyle bir şey algı uyandırdı şimdi. Çünkü geçen yıl kontrol ettiğimde öyle bir gelişim yoktu. Bir yıllıktı o zaman. Demek ki eğer bir dönümlük bir salep bahçeniz varsa 500 dönümü, 500 metrekareyi hasat edip 500 metrekare gelecek yıla kalması lazım. Yani 2 yılda bir dönüşümlü olarak hasat edilmesi lazım. Ya da işte 2 dönüm yeriniz varsa bir dönümü bir yıl, bir dönümü diğer yıl. Toplamda toprakta kalma süresi salebinde 2 yıl olmuş olacak. Böylece kaliteli ürünler elde etmiş olacak üretici. Ama tabii ki piyasada salep satan arkadaşlar, salep yumrusu satan arkadaşlar bunu her yıl satıyor ticari olarak. O zaman buna yeni başlayan salep girişimcileri de bilmediği için, sağlıklı bir bilgi de alamadığı için kimseden birçok girişimci bundan vazgeçiyor. Bence hevesi olan salep severler denesinler. Yani 3-5 metrekare de olsa denesinler. Sonuna kadar tecrübe edinsinler bu işten. 450 lira artı KDV idi en son. Şimdi bir yumrunun bir tanesine 3 lira diyorlar. 3 lira da iyi para. Gerçekten hele de Karadeniz bölgesinde diğer tarım ürünlerine alternatif bir ürün. Şimdilik bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.